Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta YouTuber katman listesi yapacağız. Ee, uzun zamandır yapmak istiyordum. En sonunda e, yapmaya karar verdim. Şimdi o zaman direkt başlayalım. Katmanları görüyorsunuz zaten. Lazali ile başlayalım. Ee, çok iyi ile iyi arasındayım arkadaşlar. Eskiden çok iyi derdim yüzde yüz ama şu an iyi ile çok iyi arasındayım. Ama yine eskilerin hatırına çok iyiye koyuyorum. Titan oyuncu e, eskiden bayağı izlerdim. Bu aralar fazla izlemiyorum ama yani içerikleri iyi. Yani mesela en son videolarıma bak videolarına baktığım zaman güzel olduğunu gördüm içeriklerini. Yani izlenir. O yüzden iyi kısmına koyuyorum. Exo Alperen arkadaşlar e, ya bana hitap etmiyor. Sevmiyorum açıkçası. Kötüye koyacağım o yüzden. Garloş e, karşıma çıktığı zaman izliyorum açıkçası. Ama özel olarak açıp izlemişliğim yoktur. O yüzden ortaya koyuyorum. Y B J'ye geldik. Kaza geçirmişti arkadaşlar. Ee, yani inşallah iyileşir yakın zamanda. Onu da çok iyiye koyuyorum Laz abinin yanına. Down var sırada. Ee, onu da iyi veya çok iyi arasına koymak istiyorum. Yani çünkü yemek yerken izleniyor özellikle mesela. Çok iyi. Yani durduk boş zamanlarımda da izlerim. Video atmasını beklediğim bir YouTuber. O yüzden yani çok iyiye koyuyorum. Lord Enzel bu aralar video atmıyor arkadaşlar açıkçası. Yani fazla atmıyor. Ara sıra atıyor. Ama attığı zaman da yani izliyorum. İçerikleri güzel çünkü. O yüzden onu da iyiye koyuyorum. Süleyman Serim var sırada. Ee, o da izlediğim bir YouTuber. Ama e, iyi veya çok iyiye giremez. Yani ortada kalır. Brawl Stars'ta da ekli bende. Çekiliş falan kazanmıştım. Arkadaşlık çekilişi. O yüzden oraya koydum. Ee, bilek gücüydü galiba. İzlemiyorum arkadaşlar. Yani bir sebebi yok. İzlemiyorum sadece. mister Yanık'tı galiba. Eskiden izliyordum. Yani bu aralar izlemiyorum. Neden bilmiyorum. Karşıma çıkmadığı için izlemiyorumdur herhalde. Onu da arkadaşlar ortaya koyayım. Geldik Slorien'e. Onu izliyorum. Yani bu aralar fazla izlemesem de yani iki üç aya izliyordum bayağı. O yüzden onu da iyi kısmına koyuyorum. Usta. Yani arkadaşlar fazla izlemiyorum. Clickbait falan yapıyorlar. Ya fazla yapmasa da yani clickbait ufak olsa bile sevmiyorum yani. O yüzden ortaya koyacağım. Yoksa iyi hak eden bir YouTuber. Oynamak lazım. İzlemiyorum arkadaşlar. Yani hiç izlemiyorum. O yüzden izlemiyorum kısmına koyacağım. Beton Delen eskiden izliyordum. Star hediyesi açan adamdı galiba bu. Yanlış bilmiyorsam. O yüzden onu da izlemiyorum'a koyacağım. Şu an izlemiyorum çünkü. Onur Bilge. Yani bütün içerikleri haber. Ama yani haberleri de kaliteli olduğu için direkt çok iyi kısmına koyuyorum onu da.
Niye iki tane Lord Enzel var? Ben de bilmiyorum. Ee, onu geçelim. Hayra'ya geldik. Hayra ya karşıma çıktığı zaman ara sıra izliyorum. Güzel yani. Ara sıra atsa da video Türkçe olarak. İngilizcelerini de izliyorum. Güzel. Hüseyin Mert benim yaşıma hitap etmiyor. Yani ben sevmiyorum. Yani küçük yaştakiler daha çok izler ve bayağı clickbait yapıyor. Onu da kötü kısmına koyuyorum arkadaşlar. Yani bence benim düşüncem bu şekilde. Tabii benim düşüncem. Siz nasıl düşünürsünüz bilmem. O zaman bakayım video ne kadar oldu. Çok kısa olmuş video. Olsun. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.